Vay be abim. Ne güzel toparlamışsın işleri be. Keyfin gıcırın değerinde. Yolunu bulmuşsun. Helal olsun be abi. Kardeşim çok çalıştık be. Bugünlere gelebilmek için gece gündüz çalıştık. Kolay gelinmiyor bugünlere. Değmiş be abicim be. Ne güzel. Ofisini de kurmuşsun. Her şey yerinde. Yani insan imrenmeden de yapamıyor be abi. Şükür şükür kardeşim. Elhamdülillah. O zaman artık benden aldığın şu borcu verirsin be abi. He? Ne dersin? Ne borcu? Liseye gidiyorduk. Bir kızla buluşacağım diye 20 lira borç istemiştim. Daha sonra veririm demiştim. Ama bir türlü nasip olmamıştı be abi. Nasip bugüneymiş. Veririm kardeşim. <clears throat> Dert ettiğim bu mu yani? O zamanın parasıyla 20 idi. Şimdi 95 lira oldu abi. Buyur kardeşim, yani bunlar sorun edecek rakamlar değil yani. Hani için rahat olsun. Sağ ol abim be. Allah'ım daha çok versin abim. Sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun abim. Baksana çalışmışsın, yapmışsın ofisi böyle ne kadar güzel. Vallahi sen büyüdükçe biz mutlu oluyoruz abim.